Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir Legend Online Reborn videosuyla karşınızdayım. Bugün altın ağaç gelmiş. Altın ağacı yapacağız. Bir 3.5K elmas vereceğiz. O da şundan dolayı toplam harcamayı oraya yetiştireceğiz. Nasıl diyeyim size, 1800 elmas harcamışız ya. Bunu 5000 yapıp şurayı toplayacağız. Altın ağaçtan da bir ihtimal belki şuradan kanama sembol atar. Nerede o? Kanama düşürürsek güzel olur. Düşürmezsek yapacak bir şey yok. Onu bir deneyelim dedik. Bir arada, bu arada gelmişken şuradan bir madalya alalım. Dünkü labirent videosunda doğru diyorsunuz, görmedim. Ben şeyim bitmiş madalyam. Hiç dikkat etmedim ona. Bir dahakine denediğimde bunu göz ardı etmem. Çanta bugün işte etkinlikleri önden yaptım. Sadece toplaması kaldı. Onları size bir göstereyim hızlıca. Dedim bunları izlemenize gerek yok. Boş boş. Şunları atalım. Yarın da pazar, yapacak bir şey olmazsa video atmaya da bilirim, atabilirim. Pazartesi etkinlik değişmeyecek muhtemelen, yine bunlar gelecek. Ben yine yükleme hediyesi çok yüklemeyeceğim. Yeni binek hariç bu aylık eşya takası değişmediği sürece ihtiyacımız yok. O yüzden böyle gidelim. Şunları bir kullanalım. Sıralamaya falan bakalım. Oyuncu levelde birinciyiz. Kısmeti bir tane basalım. Tekrar sıralamayı açıyorum. Level 1. Burada birinciyiz. Kasaba abi şuraya düşmüş. Muhtemelen bug'a girmiş hesabı. Birlik millik onları geç. Şöhretle çekiciyi de geç. Ruhla savaş değerinde de birinciyiz. Ya bugün en güçlü odur. 357 kaydı bizim SG doğrudur. Şunları satacağız zaten. Çöpe atacağız. Birazdan atarız. Dursun. Hepsini toplu açalım. Toplu kullanalım. Etkinliklerin var mı? Burada bir şey yok. Altın ağaca gelelim. Buradan önce şu birer tane olanları atalım. Bir taneden bakın kask attı. Neyse. 200 tane yapabilir miyim acaba? 200 tane, 180 tane açarsam 50, 100, 150, 3000 elmas, 30 tane kalıyor. 600 elmas, 3600. Şunlara yetişir miyim? Ucunda kalacak gibi de çok ihtiyacım yok. İhtiyacı olanlar varsa onlar alırsa bu arada. Ben o yüzden yavaş yavaş onlu onlu vuracağım.
Şunları açalım. Ne attı? Kanat attı bir tane. Güzel. Kanatlar falan bunlar lazım oluyor zaten biliyorsunuz. Bir kere daha vuralım. Var mı bir şey? Şans simgesi. Bakın bu güzel. Alması mantıklı. 200 elmasa bunu almak karlı iş. Başka ne attı? Bir kanat daha attı. Güzel kanatlara bu aralar ihtiyacımız var. Çok bir şey vermedi. Mutluluk mutluluk vermiş. Küçük ruh, arıtma taşı, lüks altın karpuzu. Bir tane daha vuralım. 50 kere açtık. Şunu toplayalım. Bedavasını açalım. İki tane kanat birden attı. Baktı mı acaba sürekli kanat atıyor. Ard arda atmış bir de. Vuralım tekrardan. Bunda bir şey yok. Taçla zırh attı. Kask yani. Zırhı bir daha attı. Bir tane şans attı. Güzel. Bunda bir şey vermedi. Nitelik parçası. Zırh attı bir tane. Silahını attı. Baya bir fashion aldık ya. Şuradan baksanız hepsi bizim. 30 tane daha açar mıyız? Açarız. İyi bir şans daha aldık. Bir tane silah verdi. 10 kere daha açalım. Bir tane zırh verdi. Şuradan 20 tanemizi alalım. Bunları da basıyorum bedavalara. Bunlardan hiçbir şey atmadı. Bunları da bastım. Bir şey yok. Ha bu bakın elmas ilerliyormuş. Sadece bilginiz olsun. 180, 200. katta bağlı 500 veriyor. Tek ben varım şu an bizim birlikte de zaten. Birazdan onu gerekirse alırım ya kimse almazsa. Orada durmasın. Ne gelmiş ne gitmiş onlara bir açalım bakalım. Şimdi efsane taş paketi boş. Bunları açtım. 11 tane değerli taş kutusu. 5 tane UFO hazinesi. Bir tane şu av askeri hazinesi. 21 tane bu klasik kutumuz. Bir tane buradan kanat aldık. Bugün fashion'a doyduk gerçekten. Şuradan 4 tane şundan kalmış. Bunları açıyoruz. Yarına bol bol ödüllendirmemiz var. Onları kullanırız. Gördüğünüz üzere bu kadar atmış. Şunları kullanalım. Bu kanama sembol atılmıyor herhalde ya. Bilmiyorum, değişik. Şunları kullanalım. Burada başka neyimiz var? Şunları etkinleştirelim. Çantadaki fashionları birleştirelim. Bunlar iki seviye olsun.
Hepsinin aynı atması peki. Şunu çıkar aynen. Birleştir. Kanatta basacağım ya 10 tanesine. 15 tane gitsin, sıkıntı yok. Emanet kutusuna geliyorum. Şunları emanet alalım. Buradan birazdan bir şeyleri çıkaracağız. Şansı çıkarıyorum. Şu gökyüzünü çıkarıyorum. Şu iki tane yaptım. Amazon da çıksın. Sıkıntı yok. Düzenle diyelim. Üst taraf Passion, alt taraf bunlar ve Hades. Amazon kaç tane olmuş? 10 tane olmuş. Şöyle bir şey yapabiliriz. Bir tane şurada yer açalım. 100 bar elmas. Şu Amazonlardan kurtulalım. Nerede o? Dönüşüm 1 ikinci. Şey merak ettim. Mesela bunu biraz geliştirsek, geliştirdik diyelim. Buradan 1 ikinci diyor. Bu neye göre acaba 1 ikinci diyor. Şuradan bir 50'li vuracağım. Aynen. Şimdi bunu tekrar dönüşüm diyelim. 2-3. Yani çok bir şey değişmedi. Bunları böyle böyle 50 tane inciye çevirelim. Bunlar çünkü bir işe yaramıyor. Bir tane bir tane. 8 tane bildiğiniz şey ya. Daha mantıklı yerde harcanabilirdi aslında da işte işe yaramaz şu an bunlar. Dönüşüm dedik. 6 peri de bizde varmış şu an var. Polan, ışık, rüzgar, ateş, karanlık, su hepsi var zaten 6 tane. Bunlarla uğraşırız. Kalanların hepsini satarız. 5 tane kaldı. Bunları da harcayayım. Taktı yapıyor bende. Hemen bitirelim. Çantaya geldik. 3 tane kaldı. 3 taneyi de bitireyim. Amazon zaten gidip kesmek istesem 10 dakikamızı almaz. Neydi? Şurada. Dönüşüm dedim. Son bir tane. Tamamdır. Bunu da hallettik. Şimdi etkinliklere gelelim. Ne yapmışız burada? 50 kere geliştirme yapmışız yanlışlıkla. Az önce yaptık. Aylık eşya takası kaç tane olmuş? Şimdi bir şey yapamıyoruz. Toplam harcama 5000 özel tam denk gelmiş.
Bunlarla işimiz yok. Çantaya tekrar geldim. Var mı açmadığımız kutumuz? Bakın tam 80 tane şans yapmışız. Pazartesi günü 5 kanadı 8 yapacağız. Şu binekleri satalım. Aynen öyle. Ondan sonra çanta 2'de bir şey yok. Çanta 3'te de bir şey yok. Satmamı gerektiren şunlar var. Şunları satalım. Bu dursun. Bundan zaten bize 400 tane lazım. Kalanı satabiliriz. Hatta birazdan ayırayım, onu da satalım. Orada satacak bir şey yok. Mutluluğu satalım. Tamamdır. Atölye diyelim. Şunların hepsini bir saldırıya çevireyim önce. Şunu da karanlık yapalım. Bir birleştir diyelim. Neyimiz varmış kristallerden görelim onu. 11 tane arzu kristali, 4 tane buradan, 2 tane buradan. Karanlık dedik, 6 tane buradan yaptık. 2 tane bundan, 1 tane bundan, 1 tane bundan. Bir tane de 4 seviye çantada olması lazım. Bunu da birleştirdik. 5 yaptık. Şu an burayı dolduruyorum. Eksiğimiz kalmıyor. Şunları da birleştirin. Tekrar dönüştürürüz. Burada bir şey yok. Savaş korumasına geliyorum. Kaç seviye olmuş? Bunlar 6 seviye. Şu 5 seviye. Şu 4'ten bir tane daha yapmamız için ne lazım? 3 tane birleştir. 2 olur. 2, 2, 2 olur. O yüzden bu yarına kaldı. Yarın bunu da muhtemelen 6 yaparım. Burası şimdilik böyle. Gökyüzüne bir çıkalım. Oyundan çıkmayacağım için bugün uçurumu yapmayacağım. Uçurumu başka bir vakitte yapmayı düşünüyorum. Oyuna hiç girmeyeceğim bir vakitte. Ondan sonra bakıyoruz yapacak bir şey var mı? Bir seviye binek basalım gitsin. Bunu hallettik. Şunları birleştirelim. Şunları kullanalım. Bunu mı kullanıyorduk? Aynen. Hepsini bastım.
Burada bir şey yok. Şu bir de savaş yapalım amfide, onu da halledelim. Aradan çıkaralım. Nerede birincimiz? Burada. 150k güzel vurdu. Onu bassın, bir parçalayalım bastıktan sonra. Keşke beraber yapsaydık. Neyse sağlık olsun. Hızlı yaptık. Acele etmemenin önemi bu oyunda. Ama tekte parçaladık, sıkıntı yok. Bir kritikte bakalım kaç vurduğumuzu görürüz şimdi. Bir açacağım ben de. Kritik vuramadık. Z'ye bastım. Bir yavaş yavaş 4'e basıyorum. Ondan sonra ultiyi 10 saniyenin altına denk getirmeye çalışacağım. Bakalım nasıl olacak. 2, 1. Aynen. Yani bu kritik ultide vursa güzel şeyler oluyor da. Neyse sağlık olsun. Hallettik. Başka göstereceğim bir şey kalmadı şu anlık. Bakıyoruz, bakıyoruz. Bunlara kaç tane labirent paramız eksik? 1728 daha var. Yani bir 800 tane daha kasarsak şunları alıyorum. Buradan bana kaç tane gelir? 300 tane gelir. Muhtemelen 3 ya da 4 güne ben bunlardan bir tanesini 70 epi'ye çevireceğim. Askerde durum nasıl? Biraz eksiğimiz varmış. Biraz bir şey bastım şura yetmiyor. Yetmez zaten. Sıkıntı yok. Bunlar böyle. Bunları toplamıştım zaten. Kadere de diğer ay etkinliğine mi baksam yoksa şu 80'lerimizi bitirdikten sonra mı kader odaklansam bilmiyorum. Kararsızım. Siz ne derseniz onu yapalım. Çünkü şunu 2500 yapıp bir tanesini 70 epik yaparsam nereden baksanız bir 2000 savaş gücü kazanacağız. 2000-2500. Hem yeni taş takıyoruz hem epik oluyor. Oradan güzel bir kar var. Onun yerine bunu da 80 yapabiliriz. Buradan çok bir şey getireceğini sanmıyorum. Çünkü zaten hazır olan şeyi tekrardan basıyor. Onun ayrıca şunu basmayacağım zaten. En son basacağız EP'yi. Şu mantıklı geldi.
Altın biraz lazım olabiliyor. Mesela bakın bu 16 milyon diyor da 16 milyondan fazla basmışımdır ben buna. 16 milyon basarız yine tekrardan. Bu bölümde de göstereceklerim bunlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Like atıp abone olmayı unutmayın.